Kırparız gerekirse.
Ömrümün yarısı Uğur'u bekleyerek geçiyor benim zaten. Ya benim işim ne ki? Uğur'u beklemek benim işim.
Bekleyeceksin tabii la. Zaten bu da girmiyor.
Aa, çok ayıp. Çok ayıp, bu üzer beni. Aydınlandım.
Hadi bakayım.
Gel.
Tamam.
Uğur kardeşim ne yapıyorsun?
Kafana. Bundan sonra dönüyor ha.
Hı.
Sen gibi çıkarayım mı kafama arkadan?
Merhaba arkadaşlar, ben Çağlar Yalçın. Bugün çok güzel bir konuya değineceğim. Değinmek istiyorum. Bana sürekli neden farklı video atıyorsun, işte tek tarz video at falan diyorlar. Ya güzel kardeşim, bak, kimisi motoru izliyor, kimisi sokak röportajını izliyor. Anlatabiliyor muyum? Yalnız kaskı takınca var ya, acayip yakışıklı oldum ya. Vizörü kapatınca hele şu an muazzam yakışıklıyım ben. Çünkü kafam gözükmüyor.
<laughs> Ben şimdi buna gülüyorum ya, ben buna yarın gülemeyeceğim diye üzüleceğim kendim.
<laughs> Ne kadar komik değil mi? <laughs>
Ne kadar komik.
Her sabah bir Red Bull bir de sigara.
Ağlıyor bu manzara. Pencerem açınca deniz koksun hayalim. Dalga sesine sarıl.
<laughs> Yandaki teyze bize bakıyor. Ben olsam ben de bakarım ne yapıyor bunlar diye. Arkadaşlar şöyle bir gerçek var ki motorcuların arasındaki bağ her zaman araba kullanıcıların arasındaki bağdan daha kuvvetli olmuştur. Yani uzun yolda giderken bile bozulduğu zaman direkt diğer motorcular yanında durur ama arabada aynı şeyi göremezsiniz. Bilmiyorum niye böyle ama yani aralarında gerçekten bir bağ var, böyle bir gerçek var yani.
Motorcu olmayı seviyorum. Efendim?
Diyebilir. Burayı montajda keser.
Keserim ben burayı. Kayseri'nin orta yerinde
Kayseri'nin orta yerinde.
Kayseri'nin orta yerinde ana yolda koyunlar geçiyor ya. Harikayız.
Kanka ora battal attı.
Battal Altı'ya buradan selamlar. Olsun, biz Battal Altı'ya selamımızı gönderelim. Allah'ın selamı ya. Allah'ın selamı ya. Uğur.
Sana
Poz ver.
gün batımına doğru diye mi?
Yo. Poz ver dedim sadece kanka.
Ayağa kalkınca verir mi şöyle?
Tamamen işsizlik.
Lan araba yanından geçti. Hemen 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 korna hemen.
Aa.
Önüme kapı attım. Canıma kastedildi.
Ya rüzgarından düşseydim. Ya öldürseydi beni.
Rüzgar gel.
Evet arkadaşlar ya, o konu benim için gerçekten hani artık bıkkınlık gelmiş bir konu bana. Bıkkınlık gelmek neyse. Video çekiyorum. Zaten içerik üretmek zor bir olay. Bir de gelmişsen bana niye farklı farklı videolar atıyorsun? İçerik üretmek zor. Hadi ya hak. Uhu. Telefon çaldı lan. Evet, müebbetli ışığa geldik. Öbür ışıktan dönelim. Yani şöyle ilerideki ışıktan dönüp geldiğim zaman bu ışıkta hala bekliyor olurum herhalde. Çünkü müebbet yiyoruz, müebbet. <laughs> Gidiyoruz bu arada. <laughs> Evet. Yarım müebbet ışığına geldik şu an. Gene telefon çalıyor. Ya şu an kasktan görüyorsunuzdur zaten. Bakın şurada görüyorsunuz da. Şu an karşımda o kadar güzel bir manzara var ki. Muazzam ya. Vallahi muazzam. Böyle arada bir de olsa Kayseri şaşırtıyor insanı.
Oğlum çok güzel manzara ya.
Çok iyi değil mi?
Bayılıyorum buranın o akşam manzarasına var ya.
Dayı mı ya?
Göster. Aa, kaldırdığınız geri mi geldi?
O saltı.
Tabii arttı vakalar.
Orada diyorum geçtiğin yerde altın falan vardı, alsaydın onları da.
<laughs> Kardeşim puan topluyoruz. Lojmanlara geldiğimiz için çok fazla hız yapmaya gerek yok. Zaten dayı dayı bizi kesen insanlar var. <gasps> Gördün mü?
Ne diyorsun lan? Neyi?
Gördün mü?
Yok.
Ey, görmedim.
Tahmin ettiğim şey mi?
Evet. Kardeş istediğim yere araba gibi motoru koyarım. Sonuçta bu da bir araç.
Kesinlikle.
Ben bu konuda motorculara çok şeyim ya. Görüşürüz.